Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Biz bugün Duru ile birlikte çiçek dikeceğiz, değil mi Duru'cum?
Evet.
Hadi şimdi gelin birlikte çiçek dikeceğimiz yere doğru gidelim. Ben geldim bile. Şimdi Duru da geliyor benimle birlikte. Buraya çiçeğimizi ekeceğiz. Daha önce bu turuncu çiçeği ekmiştik. Şimdi onun yerine öbür turuncu çiçeği de ekeceğiz. Hadi kaz bakalım Duru'cum. Bir yeri kaz da ekelim bir turuncu çiçek daha.
Ben çok güzel bir çiçek.
Evet.
Kocaman.
Evet, hem de kocaman bir kuyu kazacak ki çiçek dikelim. Aslında o kadar kocaman da olmasına gerek yok, değil mi? Hadi birlikte kazalım.
Anne.
Ben burada bir şey buldum. Bu ne? Bu ne?
Pembe yumurta.
Aa, pembe bir yumurta buldum. Bu yumurtayı kim koydu buraya? Sen mi koydun?
Hayır.
Aa, Duru. <laughs> Bir dakika, bir gömü bulduk. Yumurtanın yarısı çıktı. Aa, içine hep kum dolmuş.
Bak.
İçinde oyuncak var. Koy bakalım oyuncağı da buraya. Koy içine bunun. Bunun içine koy. Hep de kum oldu, toprak oldu buralar. Hay Allah. Başka var. Aa, bir tane de mavi yumurta var burada. Şunu da çıkartır mısın lütfen? Ama bölmeden çıkartalım. İçine hep kumlar giriyor çünkü. Allah Allah. Bu yumurtaları buraya kim koydu? Hemen açalım bakalım ne varmış bu yumurtaların içinde. Gel şu iskemlenin üstüne dökelim.
Aa!
Aa, hem oyuncak hem de altın hazinesi. Duru, gördün mü?
Evet.
Çocuklar gördünüz mü? Buradan bir hazine bulduk. Birisi buraya hazine saklamış. İnanmıyorum. Çok şaşkınım. Aa, bu bir çikolata mıymış Duru?
Evet.
Altın çikolata hazinesini bulduk. Wow, çok güzel. Bakalım peki bunun içinde ne var? Bu da aynı mı? Evet, bu da altın çikolata hazinesi. İçinde hem altın çikolatalar hem de bir sürü oyuncaklar var. Ay, çiçek bile çıktı içinden. Oyuncak çiçek, oyuncak araba.
Dönüyor.
Ozmo yumurta kafa.
Dönüyor.
Aa, küçük bir penguencik buldum.
Bak dönüyor.
Ve yine başka bir ozmo yumurta kafa daha. Ay inanmıyorum.
Dönüyor.
Baksanıza şu altın paralara. Altın çikolata paralar. <laughs> Duru çok güzel.
Evet.
Wow, çok heyecanlı bir şeydi bu.
Çok şaşırdım gerçekten. Ay inanmıyorum.
Yiyelim mi bunları?
Onları yeriz ama şey yapalım mı önce? Şu çiçeğimizi bir dikelim bence. Çiçeğimiz ölecek yoksa ölmesin.
Tamam.
Tamam hadi gel çiçeği dikelim. Sen orayı birazcık kazdın herhalde. Yine kaz. Sonra da çiçeği koyalım oraya. Bir tanecik şurayı kazalım anneciğim. Hı?
Ben oraya koyuyorum.
Çiçeği şuraya koyalım mı? Bak güzel kazdık orayı çünkü. Tamam şimdi kum at her tarafına çiçeğin. Etrafını doldur. Hadi bakalım dolduralım. Evet. Ay biz çiçek dikerken hazine bulduk. Çok enteresan. <laughs> Gördün mü Duru ya? Kimse çiçek dikerken hazine bulmamıştır herhalde. Bu da bizim şansımız işte. Çocuklar videomuzu beğendiyseniz ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.